Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ailenizin televizyonu Rehber T V ekranlarında hukuki meselelerinize pratik çözümler bulduğunuz Pratik Hukuk programı başladı. Hepiniz hoş geldiniz. Av- Avukat Adem Aksu ile beraber hukuki meselelerinize pratik çözümler getirmeye devam ediyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yusuf Bey.
Nasılsınız Adem Bey? İyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok şükür biz de iyiyiz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, geçen hafta kolluk kuvvetlerinin e, kimlik sorma ve durdurmasını konuşmuştuk. E, bu hafta inşallah yine ceza hukukunda yakalama ve gözaltını konuşacağız Adem Bey.
Evet.
Yine bize çık, sok, çokça soru gelen bir konu biliyorsunuz.
Evet.
Aslında sahada olmanız hasebiyle de gözaltı ve yakalama konusunda da ister istemez ne kadar yoğun bir şekilde size soruların geldiğini elbette e, takdir edersiniz.
Evet.
E, dilerseniz fazla bekletmeden ilk sorumuza başlayalım Adem Bey.
Olur Yusuf Bey.
E, ben şu şekilde başlamak istiyorum. Önce yakalamayı konuşuruz, ardından e, gözaltı sürecinden bahseder, bahsederiz. Öncelikle yakalama nedir? Bunu kısaca e, sizden anlayalım.
Evet, teşekkürler Yusuf Bey. Öncelikle bir e, açıklama getirmek istiyorum. Bir önceki programımızda kolluğun durdurma yetkisi ve e, kimlik sorma yetkisinden bahsetmiştik. Hani böyle genel olarak bir e, meseleyi aslında özetlemek istiyorum. Öncelikle bizim e, bu tür e, durumlarla karşılaştığımızda e, bir durdurma ve kimlik sormadan başlar süreç.
Evet.
Yani bize biri kimlik sorar, e, bizi durdurur ve bir kimlik sorar. Onun ne olduğunu biz anlattık bir önceki programda. Eğer bir e, soruşturmayı gerektiren durum hasıl olmuşsa artık devreye yakalama ve gözaltı girer. Yani kişinin hürriyetinden yoksun kaldığının en bariz göründüğü anlardır. Kesifleşmiştir artık bu durum. Yani durdurmada evet bir an için e, özgürlüğümüz kısıtlanıyor ama bu saniyeler belki beş dakika, on dakika, bilemediniz on beş dakika. Fakat artık e, bir ceza yargılamasında maddi gerçeğe ulaşma e, yönünde bir süreç ilerliyorsa artık yakalama ve bununla birlikte gözaltı durumu gündeme gelir. Ve bunlar e, bir geçici, kişinin geçici olarak hürriyetinin e, kısıtlandığı evrelerdir. evrelerdir. Bunun devamında ne bekler bizi? Tutuklama bekler. Ki onu bir sonraki programda anlatacağız. Yusuf Bey, yakalama bu suç şüphesinin ilk oluştuğu andır. Burada artık bazı işlemler gerekecektir. Yani kişinin ifade vermesi gerekecektir. Veyahut da kişinin bir ceza yargılamasındaki kendisinden beklenen bir sorumluluğu yerine getirmesi için işte hakim önünde ifade vermesi gerekiyor. Veyahut da savcı kendisine ifade vermesi için onu istedi. Yani yanıma getirin dedi. Veyahut da bir suç işlediğine dair kendisine birden fazla e, Haber gönderilmesine rağmen gelmedi. O an işte diyelim yakalama kararı çıkarıldı. Kişi o an gerekli merciler önüne götürülene kadar ki süre içerisinde yakalanmış kabul edilir. Yani ceza yargılamasında maddi gerçeğe ulaşabilmek amacıyla kişinin özgürlüğünün geçici süreyle kısıtlanmasına biz yakalama diyoruz. Yani burada önemli olan nokta kişinin özgürlüğünün geçici olarak kısıtlanmasıdır. Çünkü bir yargılama başlıyor ve bazı e, işlemler gerekiyor. Bu şüphelinin ifade vermesi gerekiyor. Savcı önüne çıkması gerekiyor. Kollukta yetkili amirin önüne çıkması gerekiyor. Kendisi üzerine e, atılan bir suçlama var ve bununla ilgili olarak bir açıklama yapması isteniyor. Bir kısa süreliğine bu aşamada bir yakalama dediğimiz geçici bir özgürlüğün kısıtlanması durumu vardır Yusuf Bey. Evet.
Teşekkür ediyorum Adem Bey. Ee, kısaca ceza hukukunda yakalamadan e, bahsettiniz.
Evet.
Ee, bir cümleniz aslında dikkatimi çekti. Bir e, geçici süre, e, süreyle kısıtlama ve e, yakalamayla alakalı olarak yine e, kişinin hürriyetinden yoksun kalması cümlesini kurdunuz.
Evet. Evet.
E, böylesi bir uygulamanın hukuki gerekçesi nedir Adem Bey?
Yusuf Bey, öncelikli olarak burada şöyle bir iki yönlü bir değerlendirme yapabiliriz. Birincisi bir suç şüphesi. Yani bir yargılama başlayacak. Bir ceza yargılaması. Birincisi burada bir kişiye yüklenen bir şüphe olabilir. Yani bunun neticesinde tutuklamaya kadar gidebilir durum. Birincisi bu. İkincisi siz bir yetkilinin karşısına çıkıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bir yetkili, bir savcının karşısına gideceksiniz. Bu evrede yani gitmek istemeyebilirsiniz ama kamu düzeni gereği sizin gitmeniz gerekiyor. Yani bu makama saygı gereği sizin o üst makamdan biri bunu istedi ve sizin bu ifadeyi vermeniz için, çünkü hakkınızda e, kamu güvenliğinin ve kamu düzenine, kişinin vücut veya hayatına yönelik bir e, suçlama var. Ve bu e, suçlamanın, bu şüphenin izale edilmesi için, giderilmesi için e, bir e, ifade, bir savunma verilmesi gerekiyor. Bu sebepten dolayı hukuk sistemi e, kişinin hem bir nevi sorumluluğunu yerine getirmesi hem de hakkını savunması için yetkili mercinin önüne çıkarılması bakımından bir geçici süreliğine özgürlüğünün kısıtladığı süreçten bahsediyoruz yakalama için.
Evet, Adem Bey, e, ceza hukukunda yakalamanın hukuki gerekçesinin yanında diğer bir önemli olarak gördüğüm bir husus da e, şuydu. E, biliyoruz ki geçen hafta biz e, kolluk kuvvetlerinden bahsederken e, yakalama ve e, pardon e, kimlik sorma ve durdurma noktasında e, kolluk kuvvetinin yetkisinden bahsetmiştik. E, bu hafta da ister istemez yakalamayı konuşuyoruz. Acaba yakalama sadece kolluk kuvvetlerinin yapabileceği bir şey midir?
Evet, yetki bakımından kimin yetkisindedir?
Yetki bakımından kimin elindedir bu yetki?
Evet Yusuf Bey, Durdurma ve kimlik sorma yetkisi dediğimiz gibi sadece ve sadece kolluk yetkililerine aittir. Yani biri bize işte ben polis kimliğini göster dediği zaman, hani önceki programda da anlattığımız gibi bu soruya muhatap olan kişinin önce sizin kimliğinizi göreyim, siz kimsiniz, polis misiniz veyahut da gerçekten işte jandarma mısınız deme hakkı bu yüzden doğuyor. Ama yakalamada e, tabii yine kural olarak yakalama yetkisi kolluktadır. Fakat bazı durumlar vardır ki bu durumlarda devlet yakalama yetkisini herkese tanımıştır. Çünkü bazı yerlere kolluk yetişemiyor olabilir veyahut da o an orada bir kolluk görevlisi olmayabiliyor. Devlet burada bu bazı durumlarda bütün vatandaşlarını tabiri caizse o devlete bütün vatandaşlarının vermiş olduğu sorumluluk ve görev yetkisi, hani e, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Çünkü hani devleti kuran millettir, devleti yöneten millettir anlayışıyla o an orada ona diyor ki sen de yetkilisin. Sen de yetkili olduğun için sen de yakalayabilirsin. Nedir bu durumlarda? Mesela kişiye suç işlerken rastlanılması. Mesela diyelim biri suç işliyor, işte bıçaklıyor birini diyelim. Sokakta gidiyorsunuz, gece yarısı bakıyorsunuz ki biri birini bıçaklıyor. O bıçaklayan kişiyi engelleyip yakalayabilirsiniz. Bu konuda kanun size yetki vermiş. Veyahut da örnek veriyor, birinin malına zarar veriliyor. Gece yolda veya gündüz gidiyorsunuz, biri eline baltayı almış, çekici almış veyahut da bir sopayı almış, dükkanın camlarını aşağı indiriyor mesela. Hemen o kişiyi orada derdest edebilirsiniz, yakalayabilirsiniz. Çünkü kanun bu yetkiyi size vermiş. Suçüstü bir fiil dolayısıyla izlenen kişinin kaçma olasılığının bulunması halinde. Mesela diyelim adam suçu işledi, kaçıyor. Normalde kolluk yetkilisi onu yakalaması gerekiyor. Ama adam tam önünüzden geçerken yaka paça adamı yakaladınız. Bu konuda yetkili kişiler size bir suç işledin, bizim görevimizi işte tecavüz ettin, hakkımız veyahut da sorumluluğumuzu biz yerimize getiririz, sen getiremezsin şeklinde bir savunmayla gelmezler.
Evet.
Tam aksine burada kanun size o sorumluluğu vermiştir. Ve sizin orada yapmış olduğunuz o davranıştan dolayı, hatta siz bir kolluk görevlisiymiş gibi hareket ettiğinizden dolayı vatandaşlık görevinizi yerine getirmiş olursunuz.
Evet.
Bu durumlarda herkes yakalama yapabilir Yusuf Bey.
Bununla beraber aynı zamanda şeyden de bahsedebiliriz. Kanunla bu yetki herkese verilebiliyor. Fakat zaten bunun Ödülle de bir vatandaşlık görevini yaptığı için ödüllendirmeye de gidiliyor tabii.
<laughs> Tabii gidilebilir.
Zaten bunu da e, gerek haberlerden gerek medyadan görüyoruz.
Tabii. Şifahi olarak, söz olarak şey yapılabiliyor, ödüllendiriliyor, tebrik ediliyor.
E, tabii evet, şunu da es geçmemek lazım aslında. Yakaladıktan sonraki süreci de aslında kendisinin yapmaması lazım. Ondan sonra kolluk kuvvetlerine haber vermesi lazım.
Tabii ondan sonra tabii devam etmesi lazım.
Evet. E, yakaladıktan sonraki süreç kolluk kuvvetlerinin e, görevidir diyelim ve e, diğer sorumuza geçelim Adem Bey.
Kesinlikle.
Kanunlar elbette hakları düzenlerken tek taraflı olarak değil, iki tarafın da hakkını gözetecek şekilde düzenlenir. E, bununla beraber yakalama işleminden sonra yakalanan kişinin ne tür hakları vardır Adem Bey?
Evet. Yusuf Bey bu konuda Amerika filmlerinde, hani Amerikan filmlerinde daha çok e, iza, böyle bizim <laughs> mizahi olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
İşte adam yakalanır, hemen avukatımı istiyorum şeklinde mesela veyahut konuşmuyorum, konuş, susma hakkımı kullanıyorum gibi.
Evet. Susma hakkımı kullanmak istiyorum şeklinde.
Bunlar gerçek yani açıkçası.
Evet.
Şimdi temel olarak iki hakkı vardır yakalanan kişinin. İşte polis kişi yakalar ve ona yasal haklarını bildirir. İşte avukattan faydalanabilirsin e, şeklinde bir e, bildirim yapabilir. Ona yasal olarak kanunun kendisine vermiş olduğu işte susma hakkını kullanabilirsin şeklinde önce yakalanan kişiye haklar bildirilir. Çünkü bu noktada bir vatandaş o an e, sahip olduğu hakları bilmeyebilir. Ve o anın tabii soğukkanlı davranmayabilir, heyecanlanabilir, unutabilir.
Soğukkanlı davranamayabilir.
Hiç suç işlememiş bir insan da yakalanabilir.
Evet.
Yani biz bu konuda e, bir e, kişiye hak bildirilmesi noktasında bir uyanıklık için, yani uyanık olmak durumundayız. Bunu gerekirse e, müvekkilimize sormalıyız diye altını çizmek istiyorum. Bir diğer nokta, yakalanan kişinin durumu yakınlarına bildirilir. O an o işlemi yapan yetkili kişiler, yetkili kolluk kuvvetleri yakalanan kişinin yakınlarına o kişinin durumunu bildirmelidir. Temel iki hakkı vardır. Biri haklarının bildirilmesi, diğeri bu durumun yakınlarına bildirilmesidir.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, Adem Bey, yakalama noktasında merak edilenleri cevapladınız. Ee, inanıyorum ki ekranları başında bizleri izleyenlerin de akıllarında sorular kalmamıştır. Ee, yavaş yavaş gözaltı sürecine giriyoruz Adem Bey.
Evet.
Ee, yakalama sürecini bitirdik. Artık başka bir süreç bizi bekliyor. Gözaltı süreci. Ee, gözaltı sürecinin de daha iyi anlaşılabilmesi için e, şöyle bir soruyla devam etmek istiyorum. Bir kişi yakalandıktan sonra neden gözaltına alınır? Ee, gözaltına almanın e, amacı nedir Adem Bey?
Gözaltı, göz önü diye de adlandırabiliriz. Yani gözümün önünde durman lazım senin bir süreliğine şeklinde.
Evet. Doğrudur.
Yani burada örnek veriyoruz. Şöyle bir olay, hemen bir, bir senaryo kuralım. Mesela yolda giden bir Ahmet olsun. Ahmet e, işte bir suçtan dolayı aranıyor ama e, o an diyelim çevirmeye yakalandı. İşte polis kendisini tanıttı, arama durdurma sebebini söyledi, kimliğini ibraz etti ve bir sorgu yaptığında Ahmet'in arandığını E, fark etti. Onu orada hemen derdest etti, yakaladı diyelim. Karakola götürdü. Savcıya bildirir polis durumu. İşte savcı bey biz işte X şahsını yakaladık, şu suçtan dolayı aranıyor. Diyelim günlerden pazar. Hafta içi de olabilir. Yani bir yoğunluk var. Yetkili makamlar önüne çıkarılamıyor kişi. İşte bu süre içerisinde kişinin yetkili makamlar önüne çıkarılacağı süreye kadar bekletilmesine biz gözaltı diyoruz. Örnek veriyorum, kişi öğle vakitlerinde yakalandı ama o gün nöbetçi e, Cumhuriyet Savcısı çok yoğun olduğu için ifade alınması ertesi güne kaldı. Kişi o ertesi güne kadar savcının önüne çıkıp ifade vereceği süreye kadar bekletildiği zaman dilimine biz gözaltı diyoruz. Gözaltına alındı denir.
Evet.
İşte mesela o yüzden vatandaşımız veyahut da çevremizdeki insanlar böyle bir durumla karşılaştıklarında bize işte benim e, örnek veriyorum kardeşim tutuklanmış diyor. Aslında tutuklama yok burada.
Doğrudur. Gözaltı sürecinden bahsetmek istiyorlar.
Burada bir gözaltı süreci var. Yani bir işlemin yerine getirileceği süreye kadar kısa bir, tabii bu gözaltı süresi itibariyle hani biz başta da söylemiştik, yakalama ve gözaltının süre, süre boyutuyla kısa olması durumu.
Evet.
Bu çok önemli. Yani bu dediğimiz gibi burada artık biz e, ifade e, örnek olarak söyledik. Tabii savcının önüne çıkacak kişi ifade verecek ama yoğunluktan dolayı çıkarılamıyor. Mesafeden dolayı işte uzak bir mesafeye götürülecek. O yüzden e, o süreye biz gözaltı diyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, İnşallah başka bir e, programımızda zaten tutuklamayı konuşacağız e, Adem Bey. E, tutuklamayla gözaltının farkı burada ortaya çıkıyor.
Evet, kesinlikle.
Onu belirttiniz aslında. Yani tutuklama bildiğimiz gibi e, daha detaylı olarak e, inşallah bir sonraki programlarımızda işleyeceğiz.
Evet.
Fakat gözaltında e, şunu kaçırmamak gerekiyor. Gözaltı emniyette olan bir e, durum. Yani bir ceza veya tevkif evine gönderilmesi söz konusu değil yani.
Yok. Ya burada şu da var Yusuf Bey, özür dilerim. Şu da önemli bir nokta. Şimdi yakalama işlemi bir e, o an e, yapıldığı zaman biter.
Evet.
Yani eylemin gerçekleştirilmesiyle birlikte sonlanan bir işlemdir aslında. Yakalandı, kelepçe takıldı. Bu bitti. Tamam, yakalama işlemi bitmiştir artık. Fakat şahıs karakola götürüldü, bekletiliyor. O andan itibaren yakalama işlemi bitti. Artık kolluk kuvvetlerinin kontrolü altına geçtiği andan itibaren gözaltı süreci başlamıştır. Yani diyelim savcıya telefon açıldı. Savcı bey işte X şahsı şu an elimizdedir, şu suçtan dolayı aranmaktadır, şöyle üzerine atılı bir suç vardır. Savcı dedi ki bırakın gitsin.
Yani serbest bırakılması diyelim üç saatlik, dört saatlik karakolda bekletilmesi de gözaltıdır. Yani illa hakimin önüne veya savcının önüne çıkana kadar beklemesi gerekmiyor. Evet. üç dört saatlik bir bekleme süreci de gözaltıdır. Yani bunu da özellikle belirtelim.
Adem Bey, e, örnek olarak üç dört saatten bahsettiniz de biz hukukçular olarak e, bayağı bir soruyla karşılaşıyoruz aslında bu gözaltı süreleriyle ilgili. E, gözaltının kanunda belirlenmiş bir e, süre sınırlaması var mıdır?
Kesinlikle, evet. Yusuf Bey, yani burada şunu da belirtelim.
Varsa nedir acaba bu Adem Bey?
Çok hassas bir süreç. Yani koruma tedbirleri dediğimiz bu gözaltı, yakalama, tutuklama. Çünkü bir kişinin hürriyetinin, özgürlüğünün kısıtlanması gündemde olduğu için mümkün derece her şey detaylı bir şekilde kanunda yazılmıştır. Bu sebepten dolayı Ceza Muhakemesi Kanunu doksan birinci maddesinin birinci maddesinde, birinci fıkrasında gözaltı süresi yakalama yerine en yakın hakim veya mahkemeye gönderilmesi için zorunlu süre hariç, ki bu sürede on iki saatten fazla olamaz. Yani bir adam e, tutuk şey gözaltı yakalandı. İşte örnek veriyorum bir ilden başka bir ile gidecek. Bu sürede yani on iki saati geçemez. Yakalama anından itibaren yirmi dört saati geçemez. Yani bir kişi yirmi dört saat en fazla gözaltında tutulabilir. Yani yirmi dört saatin sonunda artık e, savcı veya yetkili hakim farklı bir karar almak zorundadır. Yani bu ya bir tutuklamaya dönmelidir ya da serbest bırakılmaya dönüşmelidir. Aksi takdirde gözaltı süreciyle ilgili olarak bir haksız uygulama, haksız bir davranış ortaya çıkmış olur.
Evet, yani e, kanunda belirlenen sürelere e, uyulması gerekiyor.
Evet.
Aksi takdirde zaten e, bu sefer gözaltında olan kişiye hak doğurur.
Evet.
E, bu haksızlık olduğu zaman.
Tabii bir haksızlık gündemde olur ve bir tazminat sonucunu doğurur ki, yani şu da toplu olarak işlenen suçlarda gözaltı süresi Cumhuriyet Savcısı tarafından her defasından bir günü geçmeme kaydıyla üç gün süreyle de uzatılabilir. Çünkü toplu olarak işlenen suçlarda mesela diyelim bir örgüt suçu, işte bu hırsızlık diyelim bir çete var veyahut da bir uyuşturucu suçu işlenmiş.
Evet.
Sanık çok, şüpheli diyorum, özür dilerim. Şüpheli fazla. on tane şüpheli var, yirmi tane şüpheli var. İşte birden fazla ilde operasyon yapılmış. Deliller fazla. İncelenecek evraklar fazla. İfadesi alınacak kişi çok. O yüzden toplu olarak işlenen bir suç olduğu için iş yükünün fazla olmasından dolayı Cumhuriyet Savcısı tarafından her defasından bir günü geçmeme kaydıyla üç güne kadar uzatılabilir gözaltı süresi.
Evet.
Ama yine söylüyorum, gözaltı süresi yirmi dört saati geçemez. Çünkü geçici süreliğine bir hürriyeti kısıtlama durumu söz konusudur.
Bu önemli bir detay Yusuf.
Evet, genel olarak yirmi dört saati geçemez fakat e, toplu işlenen suçlarda en fazla üç güne, bu da savcılık kararıyla olacak bir şey tabii.
Toplu işlenen suçlarda en fazla üç gün olmak, evet. Tabii savcı kararı veriyor.
Evet, teşekkür ediyorum Adem Bey bu faydalı bilgileri paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, İnşallah başka bir programımızda yine e, başka bir hukuki meseleyi ele alıp konuşacağız. Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Değerli izleyenler, bu haftalıkta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yakalama ve gözaltı süreçlerinden bahsettik. Yakalama nedir, gözaltı nedir, bu süreçler nasıl devam eder, gözaltının süresi nedir? Bu gibi e, sorularımıza Adem Aksu cevap verdi. Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, başka bir pratik hukukta, başka bir hukuki meselemize pratik çözümler buluncaya dek Allah'a emanet olun, hoşça kalın.